Herkese merhabalar. Videonun başlığından da anlayacağınız üzere bugün sizlere çok sevilen ve popüler olan Layers of Fear'ın hikayesini anlatacağım. Oyunu korktuğu için oynayamayanlar, oynayıp yarım bırakanlar, oynamaya vakit bulamayanlar ve hikayesini öğrenmek isteyenler, çayınızı kahvenizi, atıştırmalıklarınızı hazırlayın. Layers of Fear'ın hikayesi başlıyor. 1920'lerin ABD'sinde isimsiz kahramanımız mahkeme duruşmasından evine döner. Boş evi kısaca dolaştıktan sonra büyük eserini tamamlamak için atölyesine gider. İlk katmanı ekledikten sonra geçmişi hakkında halüsinasyonlar görmeye başlar. İsimsiz kahramanımız piyanist karısını model olarak kullanan hırslı genç bir ressamdır. Kısa bir süre sonra karısı hamile kalır ve bir kız çocuğu dünyaya getirir. Çok hırslı olan ressamımız kızını ve karısını ihmal etmeye başlayıp vaktinin çoğunu atölyesinde geçirir. Ailesine karşı olan sorumluluklarını yerine getirmediği ve ailesini oyalayarak çalışmalarına daha fazla vakit ayırabilmek için eve bir köpek alır. Fakat köpek istediği gibi ailesini oyalamaz. Aile içi gerilim iyice yükseldiği için evde çok fazla stres ve gürültü olur. Bu yüzden kahramanımız kendini alkole verir. O daha sonra köpeğin havlamasını önlemek için ona bir ağızlık takar. Bu sefer ev sıçan istilasına uğrar. Bundan ötürü ressam evin her yerine fare kapanı koyar. Yavaş yavaş şizofrenisi kendini göstermeye başlar. Köpek de adamın şizofrenisi sonucu ölür. Hastalığı yavaşça nükseden karakterimiz resme yönelik yetenek ve vizyonunu kaybetmeye başlar. Biraz para kazanmak için aldığı kırmızı başlıklı kız çizimi gibi basit işleri bile kanlı ve vahşet dolu bir şekilde çizer. Bu sebeplerden ötürü arkadaşları ondan uzaklaşır. Bu kadar zaman kocası tarafından ihmal edilen kadın üstüne üstlük adamın sürekli sarhoş olması ve onu dövmeye başlamasından sonra çıldırma noktasına gelir. Evi terk eder ve adamın en sevdiği eseri siyahlı kadın da olmak üzere resimlerini yakmaya karar verir. Adam pek çok kez karısına ulaşmayı dener fakat başaramaz. Belli bir zaman sonunda karısından bir telefon alır. Resimleri yakmaya çalışırken feci bir şekilde yaralandığını fakat kızına bir şey olmadığını söyler. Bu olaylardan sonra ressam karısına ve kızına bakmak için onları tekrar evine getirir. Karısı ilk başlarda tekerlekli sandalyeyle işini görür. Yürümeye başladıktan sonra adam karısına ilk baştakinden bile ilgisiz ve soğuk davranmaya başlar. Çünkü karısının diğer özellikleri haricinde bir de artık onun güzelliği de gitmiştir. Adam yine sarhoşken karısıyla kavga eder. Artık bunlara dayanamayan kadın bileklerini keserek intihar eder. Adam bunun üzerine karısının vücudundaki parçaları kullanarak yine karısının portresini yapmaya karar verir. Ressam karısının vücudunun 6 parçasını kullanmaya karar verir. Bunlar derisi, kanı, kemik ilikleri, saçları ve parmaklarıdır.
Biz de oyunda karakteri yöneterek bu 6 parçayı toplamaya çalışır ve portreyi bitirmeye uğraşırız. Fakat karakterimizin şizofrenisi olduğu için sürekli halüsinasyonlar görür. Bu durumda parçaların toplanmasını daha zor bir hale getirir. İş oyunun bitişine geldiğinde ise yapımcı firma oyuncunun oyun içerisindeki tercihlerine bağlı olarak 3 farklı son tasarlamıştır. İlk son, sonsuz döngü bitişidir. Bu sonda sanatçı portresini tamamlar. Fakat karısının yaralanmış bir figüre dönüştüğünü gören adam sinirlenerek resmi alır ve atölyesindeki kilere atar. Biz bu sahneden karakterimizin durmadan karısının resmini çizdiğini anlarız. Çizilen tüm resimler aynıdır. Tüm resimlerde karısı yaralı bir şekilde tasvir edilmiştir. Fakat işin aslı daha farklıdır. Karakterimizin her çizdiği tablo aslında çok iyidir. Tablolarda karısı da yaralı tasvir edilmemiştir. Lakin karakterimizin şizofrenisi ve obsesif bozukluğu olduğu için her tabloda karısını yaralı görür ve düzgün halini çizene kadar sürekli çizmeye devam eder. İkinci son ise aile sonudur. Burada karakter çizdiği resme kızını da ekler. Daha sonra yaptığı korkunç şeylerin farkına varır ve kaç kere denerse denesin ailesini geri getiremeyeceğini anlar. Bunun üzerine ölmeden hemen önce üst kata çıkarak bütün tablolarını yakar. Üçüncü son ise bencil sondur. Karakter tabloyu bitirdikten sonra onu çok beğenir ve hiçbir şey olmamış gibi onu evinin duvarına asar. Evet, videoyu buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Kanalda creepypasta dışında yeni içerikler de deniyoruz. Korku oyunu hikayeleri de bunlardan biri. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen videoyu beğenip paylaşarak kanala destek olmayı, yorum atarak da fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın.